Söz talebi Yeni Yol Partisi grubu adına Grup Başkan Vekili Mehmet Emin Ekmen'e aittir. Buyurun Sayın Ekmen.
Evet. Sayın Başkan, teşekkür ederim. Sayın Başkan, Mersin'in Silifke ilçesinde yer alan Göksu Deltası Uluslararası Ramsar Sözleşmesi'ne dahil edilmiş, Çevre Bakanlığı tarafından da özel çevre koruma bölgesi olarak ilan edilmiş çok özel bir sulak alandır. üç yüzün üzerinde kuş türüyle bir kuş cenneti olarak anılmakta. Deniz kaplumbağaları için de önemli bir yuvalama alanıdır. Ancak buranın hem yanlış tarımsal sulama politikaları hem korunmasıyla ilgili çok ciddi sorunlar söz konusudur. Ve en son geçtiğimiz günlerde bin dönümden fazla sazlık e, yanarak ve bu yangına da zamanında ve doğru müdahalede bulunulamayarak büyük bir zarar görmüştür. Çevre Bakanlığı'nı ve Tarım Bakanlığı'nı hep birlikte Göksu Deltası özel e, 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 koruma, çevre koruma bölgesiyle ilgili olarak duyarlılığa ve oradaki tedbirleri gözden geçirmeye davet ediyorum. Sayın Başkan, dün de kısaca değindik. Gün geçmiyor ki bir yargısal fecaatle karşı karşıya kalmayalım. Her ne kadar Sayın Cumhurbaşkanı yargı reformu stratejisini açıklasa dahi bizim büyük büyük sözlerden önce insanların hayatını alt üst eden küçük olaylarda ciddi bir adalete ihtiyacımız var. Bugün bunların iki örneğine, iki örneğe dikkat çekmek istiyorum. Biliyorsunuz Zonguldak'ta siyasi kimliği de olan bir zatın işlettiği kaçak bir madende Afganistan kökenli Vezir Muhammed Nurtani önce yaralanmış, daha sonra bu kaçak madenin ortaya çıkma korkusuyla failler tarafından bulunduğu yerden kaçırılarak, yakılarak öldürülmüştü. Ve bu konu kamuoyunda büyük bir infial yaratmıştı. İddianame de aynı şekilde iştirak halinde kasten adam öldürme suçundan e, dava açılmıştı. Ancak geçtiğimiz hafta esas hakkındaki mutal, mütalaa bilinçli taksir ile adam öldürme üzerinden verilmiştir. Sayın Başkan, şüphesiz her bir Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde yaşayan her bir kişinin canı bu devletin namusuna emanettir. Ancak çok zor şartlarda Türkiye'ye gelmiş, mülteci haline ge- gelmiş, ailesinin ve kendisinin hakkında herhangi bir e, vatandaşlıktan kaynaklı yasal koruma statüsü dahi olmayan birisinin bu muameleye maruz kalması, zaten Türk vatandaşlarının maruz kaldığı birçok adaletsiz yargı uygulamasının yanında bir de bu zor durumdaki kişinin mülteci olmasından kaynaklanan bir umursamazlık olarak e, e, vicdanlı insanlarda e, bir kaygı ve bir tepki yaratmıştır. Yani bilerek bir insanı yakan, Yaktığı cesedi gizleyen, bunun için büyük bir çaba sarf eden, adamın kimliği yok zaten Afgan yakalım gitsin, sonra da yaktık biz onu diye tutanaklara geçecek şekilde beyanları olan bu kişiler hakkındaki soruşturmanın ümit ediyoruz ki bu şekilde tamamlanmaması gerekir ve yargı hakkaniyet ve adalet açısından vazifesini yapar. İkinci konu yine bireysel adalet çabası, çabalarının bir örneği olan ama aslında herkesi alt üst eden Pınar Gültekin davası hakkında Yargıtay'ın ilgili dairesinin vermiş olduğu bozma kararıydı. Evet, başsavcılık itirazda bulundu ama biz artık neredeyse münferit olmaktan çıkan yargı sisteminin idare etme şeklinin adeta sistematik sonuçları olan kadın cinayetleri açısından Pınar Gültekin'in önce boğularak boğulmaya çalışılması, sonra cenin pozisyonunda varile konularak yakılması, sonra üzerine beton dökülerek kaldırılmasının nasıl canavarca hisle işlenen bir fiil değil de normal bir e, öldürme e, fiili olarak tanımlanmasını, tanımlandığını gerçekten anlamakta zorlanıyoruz. Artık bu kadın cinayetlerinde yargı faaliyetleriyle haksız tahrik, iyi hal ve benzeri e, kararlarla şiddeti adeta teşvik eden uygulamaların gerekirse bu dava tiplerinde yasal olarak bu imkanların ortadan kaldırılarak e, ortadan kalkmasını e, talep ediyoruz. Ve bu konuda belirli dava tiplerinde bu iyi hal ve benzeri uygulamaların, hatta haksız tahrik uygulamalarının daha sıkı bir denetime tabi olması hususunda meclisin gerekirse bir yasama faaliyetine ihtiyacı varsa bunu yapması gerektiğini düşünüyoruz. Şimdi kadınla ilgili olarak burada sürekli konuşuyoruz. Ben geçen gün kürsüde aile yılı münasebetiyle gündüz kuşağı programları hakkında bir veryansında bulundum. Yanlış hatırlamıyorsam Özlem Hanım da o günde nöbetçiydi. Gerçekten
Buyurun Sayın Ekmen.
teşekkür ederim. Çok dikkatli bir dille hiç kimseyi siyaseten dahi e, e, yargılayacak bir kelime kullanmadan bu soruna dikkat çekmiştim. Ve burada bazı örnekler de okudum. Utanarak okudum. Önce utanıyordum. Sonra her gün milyonlarca insan bunu izliyorsa e, bu konuda biz niçin mecliste konuşmayalım diye okudum. Şimdi burada beş altı örnek daha var. Onları da okuyacağım. Bundan sonra ben yürütmenin bir adım atmasını bekliyordum. Yani bu gündüz kuşağı programlarında kadını her türlü çirkefliğin odağına yerleştiren, çocuğun üstün yararını yok sayan bu programlara karşı RTÜK'ün de zaman zaman muzdarip olduğunu bizzat başkan ağzından duyuyoruz. Ben bir düzenleme için bir adım bekliyordum. Sayın Başkan, yürütmeden beklediğimiz adım yasamadan geldi. Ama nasıl geldi? Keşke gelmeseydi. Bugün Kadına Karşı Şiddet ve Ayrımcılığı Araştırma Komisyonu saat on beşte toplanacak ve bu toplantıda
Sayın Ekmen tamamlayın lütfen.
Ben merak ediyorum, acaba Sayın Hulki Cevizoğlu, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Kadına Karşı Şiddeti ve Ayrımcılığı Araştırma Komisyonu'nun Zahide Yetiş'ten, Yetiş'ten öğreneceği ne var? RTÜK'ün dahi, biliyorsunuz iktidara yakın medya ile ilgili RTÜK uygulamalarını hepimiz tanırız. Dayanamayıp soruşturma açtığı bu hanımefendiden bu komisyon ne öğrenecek? Mesela benim kayınbabamla on gün evli kaldı. Makbule'nin evlilik sayısı on üçe çıktı. Bunu mu öğreneceğiz? Yani Makbule'nin niçin bu hale geldiğini mi Zahide anlatacak? Karı kocanın büyük yüzleşmesi, karım beni asansörcüyle aldattı. Bunu mu Zahide Hanım bugün komisyonda anlatacak? Babam olamıyorum, baba olamıyorum ama çocuğum var. Bu trajediyi mi Zahide Hanım acaba meclis komisyonunda bize anlatacak? Türkiye bu olayı konuşuyor. Hele hele bu olay. Bir kadının, çok özür diliyorum, porno videosunu o zavallı kadın diye izlettiler. O kadın bile değildi. Kocası o gün onu öldürdü.
Sayın Ekmen tamamlayın lütfen. Buyurun.
Zahide Yetiş canlı yayında bir kocaya karısına ait diye sahte porno video izlettiğini mi bize anlatacak? Dilek'in akıl almaz ilişkileri, aynı stüdyoda üç tane yasak aşkı konuşuyor sevgili AK Partili arkadaşlar. Dilek'in yedinci aşkı diyor ki Dilek benim kocam olacak. Zahide Yetiş bugün bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu komisyona bunları mı anlatacak? Vaktimiz var. Bu sunumun behemahal iptal edilmesi gerekiyor. Bu rezalete, bu, bu çirkefliğe Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çatısı altında müsaade edilmemesi gerekiyor. Bu konuya da dikkatinizi çekmiş olayım. Teşekkür ederim.